Bilen Otomotiv Fiat bayisinden herkese merhabalar. Daha önceki videomuzda 500e'nin incelemesini yapmıştık. Bunu sağ üstte bulunan karttan izleyebilirsiniz. Bu videomuzda ise 500e'nin özellikle sürüş modlarına odaklanacağız. 500e 3+1 ile 320 kilometreyi bulan menzili sayesinde işe, spor salonuna gitmek ve eve dönmek gibi günlük şehir içi yolculuklarınızın tamamını yetecek otonomiye sahip olacaksınız. Ayrıca yeni 500e şehir içi sürüş amacıyla kullanıldığında etkileyici performansı sayesinde yüksek bir menzili sunduğunu da belirtelim. Bu sürüş modları arasında geçiş yapmak çok kolaydır ve sürücüler araçlarının performansını ihtiyaçlarına göre ayarlayabilirler. Peki bu sürüş modları nelerdir? İlki Sherpa modu. Nedir bu mod? Tek pedal, çift fonksiyon olarak nitelendirdiğimiz sürüş modlarından Sherpa modu, elektrikli şehir otomobilin klima, telefon şarjı, hız limiti gibi parametrelerin optimize ederek enerjiden tasarruf eden ve varış noktasına ulaşmanızı sağlayan akıllı bir sürüş modudur. Aracın enerji verimliliğini en üst seviyeye çıkararak pil ömrünü uzatmak için tasarlanmıştır. Bu modda araç maksimum 80 km hızı geçmemektedir. Acil durumlarda ise pedala yüklenildiğinde araç 80 km hızı geçecektir. İkinci mod Range menzil modu. Tıpkı Sherpa modu gibi bu modda pedaldan ayağınızı her kaldırdığınızda otomobil yavaşlar. Ardından elektrik üretmek ve bataryayı şarj etmek üzere kinetik enerjiye dönüşür ve geri kazanır. Bu modda da şehir içi kullanımında daha uzun menzil kazanırsınız. Üçüncü mod ise normal mod. Tüm sistemlerin açık olduğu normal sürüş modudur. Ortalama 320 km menzil sunar, daha çok performans odaklı çalışır. Ayrıca şarj özelliğini de belirtmek gerekirse yeni elektrikli 500e bir kahve molası kadar kısa bir sürede 85 kW'a kadar hızlı şarj edebilir. 50 kilometrelik menzil için 5 dakikalık şarj yeterli olur ve böylece gün içerisinde dilediğiniz tüm yolculukları yapabilirsiniz. Ayrıca yalnızca 35 dakikada bataryanızın %80'ini şarj edebilirsiniz.
Siz de tamamen elektrikli Fiat 500e'yi deneyimlemek isterseniz test sürüşü için showroomlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Detaylı bilgi almak için de 0324 226 16 16 nolu numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşmayı ve araç hakkında yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.